Evet arkadaşlar, bugün orman oynanış göstereceğim size. Nasıl elo çıkarsınız, ormanda nasıl oynamanız lazım, ne zaman nereye gank atmanız lazım, ne zaman global almanız lazım, globallar ne kadar önemli, bunları göstereceğim. Garen yardıma gelmedi, olsun, tek de alırız, sıkıntı değil. Şimdi dakika 5'te ejderha çıkıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Ejderhayı almak için ilk önce botunuzun önde olması lazım. Eğer botunuz önde değilse siz bota gank atarak botu öne geçirirsiniz. Ya da yani öldürürsünüz işte bot lane'i, karşı bot lane'i. Sizin botunuzdan yardım isterseniz sayıcı üstün olduğunuzdan dolayı karşı ormancı ya da mid lane gelse bile sizin midiniz öldü diyelim ki karşı mid lane geldi, bir ormancı geldi. Siz 3 ve 2'de kalacağınızdan dolayı ejderhayı daha rahat alabilirsiniz. Yani sayıcı üstünlük kurmanız lazım bir kere. Aynı şekilde dakika 8'de alamet çıkarken de topu oynarsınız. Topta top lane'i kesersiniz ya da mid'i kesersiniz ilk önce. Yeni bir sayıca üstünlük kurarsınız. Ondan sonra alamete girersiniz. Ya da lane'ler pushlamış olur. Size istese de gelemezler. O şekildeyken objektifleri alabilirsiniz. Objektif oyunda çok önemli. Şimdi hemen şuradan bir gank denemesi yapacağım. Başarılı olmalı. Neyse. Yampirler 3.15'te çıkıyor. Yampirleri orman dönerken dikkat edin. Bu ormancıya hem çok yüksek tecrübe veriyor hem de görüş sağladığı için ormanda çok değerlidir bu yampirler. Eğer siz alt yampire gidiyorsanız diğer ormanın da üst yampire gideceğini takım arkadaşlarınıza bu şekilde bildirmeniz lazım. Yani bu adam buradan size çıkıp gank atabilir. Bir de karşı ormancının nereden başladığına her zaman dikkat edin. Ben Zed'den başlarken Ekko da Red'inden başladı. O yüzden bu tarafa dönüp üst tarafa çıkıp oradan o yampire gideceğini biliyordum. Geldim. Daha bakalım. Ekko da geldi. Ben burada Yasuo'yu baitleyip kesebilir miyim? Gel bakalım. Süper, onu kestik. Yasuo'yu da burada keseceğiz büyük ihtimalle. Süper. Yasuo'yu da kestik. Flash'ımı atmak zorundayım, yoksa orada ölürdüm. Neyse, iyi oynadık buraya. Buraya hemen ittirelim. Eğer karşı bir adamı kestiğiniz zaman, yani gank atıp bir adam kestiğiniz zaman bakın adamın teleportu var mı? Adamın teleportu yoksa oraya seri bir şekilde ittirin ki o adam farm kaybetsin. Şimdi Zed burada benden push istemiyor. Zorlamayacağım. Şu an bilmiyor bu olayı çünkü. Eğer zorlarsam küfür edecek, onunla uğraşacak falan. Kesti onu bu arada. Helal olsun. Bakalım buradaki Yampiri'yi aldı mı?
Almış. Ben burada hemen base atacağım. Şimdi ejderha doğdu. Ekko tek başına ejderha alabilecek bir karakter olmadığı için şu an kafam rahat. O yüzden direkt ejderhaya koşmayacağım. Hani alınıyor mu korkusuyla. İlk önce şu üst ormanı bir kere temizleyeceğim. Sonra bota gank atacağım. Bottaki adamları kestikten sonra ejderhaya çok rahat bir şekilde alabileceğiz.
Ally has been slain.
Yetişemedik.
Killing spree.
Ekko bizden erken davrandı.
An ally has been slain.
Bakın burada bekleyeceğim şöyle.
An enemy has been slain.
Şu an ejderha gitmedi. Ormanına gitti. Bunlar da lane pushlamaya çalışıyorlar. Ölür mü farmı? Ölmedi. Anla ki ya.
Slain an enemy.
Ha, tıklayamadım. Tıklayamadım bir türlü ya. Şimdi şurayı ittirirseler eğer. Burada baskı kuracağım. İkisinden biri söyleyecek. Ya da ben öleceğim. Ya farm aşırı vurdu orada. Benim hatam. Farm 300 vurdu. Yani Tristar'a kadar vurdu farm orada.
An enemy has been slain.
Hiç sorun değil. Bizimkilerin gelmesini bekledim de bizimkiler bayağı geç kaldı ya. Aslında orada onları salıp direkt ejder'e dönmem lazımdı. Benim hatam. Birazcık açgözlülük yaptım. Siz bunu yapmayın. Ben burada hatalarımı da söyleyeyim. Kendi yaptığım hataları da. Yapılabilecek hatalar bunlar. Siz yapmayın. Bunları öngörün benden. Ekko'nun Yampiri'ye yöneldiğini gördüm. Hemen gidiyorum buraya doğru ben de. Ultim var. Ekko'nun flash'ı yoktu. Yine bir şanssızlık vakası. Ah be!
You have been slain.
Can gelmedi orada yeterli kadar. Zafer'den can gelmiş olsa da ölmezdim de. O can çok yavaş geldiği için. Neyse böyle yavaş yavaş kasıyorum ben şu an. Hiç sorun değil. Aldığım herkes şu an benim için kar yani. Çünkü Rengar'da ne kadar erken kasarsınız o kadar iyidir. Aksi takdirde hiç kasamazsınız bir de. Evet, şu an bot birazcık sıkıntı olduğu için yani bot iki kişi birden roam atıyor. Tehlikeliler. Oyunu takip ediyorlar. O yüzden birazcık tehlikeli yani ejderhayı almam. Şu an bana geliyorlar mesela. Adamlar oyunun her şeyini takip ediyor. Gel. Gel.
Ben buradan çıkmam lazım. Zed onları kesti zaten. Süper. Yone burada takip etmedi. Helal çocuk. Şimdi Ekko hazır ölmüşken burada da görüş yok, onu biliyorum. Direkt alameti alacağım. Çünkü alameti hem yakınım. Yani buradan ejderhaya koşarken zaman kaybederdim. Hem alameti yakınım hem de Ekko ölü yani. Ekko doğup buraya gelene kadar ben zaten alameti almış olacağım. Sonra base atıp bot tarafına tekrar yöneleceğim. Yasuo botu Ramot'u hemen SS'ini verelim. Zed atma SS. Çıksınlar. Bir de ejderhaya mı gidiyor yoksa? Şurada bekleyeceğim. Dalacaklar illa ki. Ekko da geliyor. Teemo gel buraya. Tamam. Adam hiç anlamadığı bir şekilde tek yedi. Leon'u buradan zorluyor hala. Bu arada alameti çoğunlukla 3 ya da 2 plaka kalan yerleri açın. 1 ya da 5 plaka kalan yerleri açmayın. Şu an burayı açarsam 2 plakayı bir anda kıracak alametim. Ve sonrasında almam daha kolay olacak. Kuleyi yani. Ben burayı açıyorum. Ekko buraya yakın ama olsun. Cassiopeia da geldi zaten. Bu kuleyi çok rahat bir şekilde kıracak bu. Eğer bir plaka olan yeri açarsanız boşa gider. Yani yarısı boşa gider büyük ihtimalle. Eğer fazlasını açarsanız sadece gold alırsınız. Farklı bir şey alamazsınız.
Killing spree.
Ben bu kuleyi alalım.
Has destroyed a turret.
Süper. Şimdi ejderhaya gireceğim artık. Çünkü burada üstünlük baskın bizde. Yani hem Cassiopeia canlıydı ama öldü.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Teemo'muz var. Teemo'dan yardım isteyelim ejderha için. Bakalım burada totem var mı? Totem şimdi attılar. Kim bu? Burada totem kim attığına bakabiliyoruz. Ekko atmış totemi. Ekko burada yani. Yani bana burada yardım lazım şu an Teemo tarafından. Teemo'nun burada yapması gerekir bana yardım gelmesi. Ama Teemo oyunu bilmediği için yardım gelmiyor. Bu yüzden takım arkadaşları bu yüzden önemli. Buradan korkutmak için bu ulti basacağım. Evet, boş yere öldü.
Slain.
Evet, bu adam yüzünden boş yere öldü. Eğer bot tarafınızda sıkıntı yaşıyorsanız, yani diyelim ki karşı bot lane sizinkinden daha iyi, aynen şu an gördüğünüz gibi. O zaman ejderhayı almaya çok uğraşmayın çünkü sizi orada öldürürler. O ejderhaları mecburen salmak zorundasınız. Karşı takımın hata yapmasını bekleyeceksiniz. Yapacak bir şey yok. Karşı bot lane iyi ise ejderhaları çok rahat alırsınız. Tabii de alırsınız siz iyi oynarsınız. Ama siz iyi oynadığınız halde bu kadar kötü oynarsalar, bu kadar fark varsa da hiçbir şekilde alamazsınız. Almaya çalışırsanız da benim gibi burada ölürsünüz. Mesela Ekko topta ya da başka bir yerde olduğunu görsem direkt ejderhaya giderim. Diyelim ki siz bir yere gank atacaksınız. Map'a bakıyorsunuz. Her zaman karşı ormancıyı takip etmeniz lazım. Siz öne geçmeniz için ve onun geri düşmeniz için. Adam bir yere gank atıyorsa eğer, diyelim ki Ekko topa gank attı. Ben botta onun ormanına girip ormanı alırsam Ekko bunu bilmeyecektir. Ya da tahmin edebilir en fazla, işte görmezse beni. Bu durumda da Ekko çok geri düşecek. Siz öne geçeceksiniz fazladan farm yaptığınız için. O yüzden ormancılar birbirlerini takip etmesi çok önemli. Orman oynamayanlar ise bu videoyu izliyorsa, yani orman main olmayanlar bu videoyu izliyorsa ormancıya yardım ederse oyunu kazanırlar benim için. Çünkü orman rolü şu an yani iyi bir rol ama destek alınması gereken bir rol. Yani ormancıyı takmazsanız bu global'ı daha erkenden alabilirim yani. Bu ejderi daha erkenden alabilirim. Demek istediğim bu. Hemen şu son sistemi de yönünden alıp ondan sonra direkt alamet koş. Tamam. Ekko en son bottaydı. Buradan tarayıcı açarak geçmem lazım. Burada görüş almamam lazım. Yani görmemeleri lazım beni. Hemen beni fark etmeden bu alameti almam lazım. Sonra buradan kaçmam lazım. Ekko bitti, tamam. Şu an kafam rahat. Haritaya her zaman bakmanız lazım arkadaşlar. Harita kontrolünü her zaman yapmanız lazım. Şimdi bu alameti topa açabilirim ama Teemo toplu şu an. Topa da giden kimse yok. Açılmayan lane'leri açın bu alameti ilk olarak. Yani şu dış kuleler düşmesi lazım ki dış kuleler düşerse adamın rakip ormanı yani ormanına rahatça girebilirsiniz. Karşı takımın kaynaklarını bu şekilde alırsanız karşı takım geri düşer, hiçbir şeyden kasamaz. Zaten siz ormanı alıp bir de lane'leri pushlarsanız adamları hiçbir yer bırakmazsınız. Yani karşı takıma hiç farm yapacak bir yer bırakmazsanız adamlar çok kötü bir şekilde geri düşer. Hem kendi ormanından kazanmaz hem de farm alamaz. Çünkü siz pushlamışsınızdır orada olduğunuzdan dolayı.
Shut down.
Tamam. Onu da aldık. Hemen şu kuleyi de alalım. Bu kuleyi aldık. Şimdi buraya aldık. Eğer bitirmezsek oyunu adamlar o farmlardan çok fazla kasar yani. O burası hep pushlayacağı için adamların kendi orman pardon, adamların kendi koridor minyonları öleceği için bizim süper minyondan dolayı onlara sürekli minyon gelecek. Onlar da sürekli para ve tecrübe puanı kasacaklar. O yüzden hızlı bir şekilde bitirmemiz lazım oyunu. Teemo topta o kuleyi alacak dedim. Teemo top kuleye dokunmadı bile. Oraya benim çıkmam lazım şu an. Yani bir yerde arama oynamamanız lazım. Her tarafa yayılıp bütün kuleleri almanız lazım ki her yerden baskın kurabilirsiniz. Şimdi ben toptan kule almam gerekiyor. Bana geleceklerdir şu an. Kuşatacağımdan dolayı. Çünkü ben çok güçlüyüm. Benim bir kişi tutmaya gelirse aynı Tristana olduğu gibi ölür. Bana 2-3 kişi falan gelecektir. 2-3 kişi geldikleri zaman da takımda 4 ve 2'ye kalacağından dolayı çok rahat bir şekilde onları öldürüp ya da baskı kurup kuleleri almaya, ittirmeye devam edecekler. O yüzden çok güçlüyseniz ayrı ittirme yapın. Evet, buradan ayrı ittirme yapıyorum. Kimse bana gelmiyor şu an. Bu düşük elonun problemi. Haritaya bakmıyorlar. Bunu düşük elodan çıkarken kullanır ama bunu her eloda geçerli bu dediklerim yani. Sadece düşük elo için değil. Sadece düşük eloda bunu yapması daha kolay. Size gelmiyorlar. Görmüyorlar sizi. Hemen ejderhaya gideceğim. Cassiopeia itsin burayı. Adamlar burayla ilgileneceğinden dolayı biz bu ormanı, globalları çok rahat bir şekilde alacağız. Çünkü adamlar bunlarla ilgileniyor. Bu çok tehlikeli bir hareket yani Ekko. Bunu böyle bir şey yaparsa geri düşmüş bir takım bu şekilde ölür. Şimdi Yone botta teleportu yok. Eksikler şu an doğal olarak yani. Biz şu an 4 kişiyiz ve çok güçlü olduğumuz için rakip takımı öldürmeden de baron yapabiliriz. Burada arkadaşlar baronu çağırmanız lazım. Barona gelmeleri lazım. Ya da en basitinden şuradan karşı ormancıyı öldürün. Çok güçlüyseniz öldürebiliyorsunuz. Yani Ekko'yu öldürmedik ama bir kişiyi öldürdük en azından. Şu an 2 kişi eksikler. Yone de bu ayrı duruyordu. Bunu şu an çok rahat bir şekilde alabiliriz. Gel baron. Çağırın arkadaşlar. Görmezse de alttan yazın. Hatta caps lock açın böyle. Evet, siz gel. Kaç kez spamlamamız lazım. Görmüyorlar çünkü. Düşük elo'daysanız yani. Normalde yüksek elo'daysanız sadece şöyle bir kere işaret attığınız zaman geliyor. Hatta atmanıza gerek bile kalmıyor. Yapılması gerekeni çünkü biliyorlar. Ama bu elolardaysanız siz birazcık zorlamanız lazım takım arkadaşlarınızı. Siz yönetmeniz lazım.
Inhibitor is respawning soon.
Tamam. Baron aldığınız zaman hiçbir zaman boş durmuyorsunuz. Direkt ayrı kittiriyorsunuz. Şöyle adamın üstüne gideyim. Öldü. Ayrı kittiriyorsunuz her zaman ama bu şekilde kontrolsüz değil yani. Adamlar bizi bayağı kötü. Ben şu an çok gereksiz öldüm. Baron'un tuş kuvvetini kullanmanız lazım. Orada yine benim aç gözlüğüm, benim hatam. Orada Ekko'yu keseceğim, sonra devamında farm keseceğim diye durdum. Eğer takım arkadaşlarınız base atmak istiyorsa, yani 300 gold alıyorlar sonuçta. Eğer base atıp paralarını harcamak istiyorlarsa siz zorlamayın, siz de base atın. Eğer zorlarsanız ölürsünüz yani. <laughs> En canlı örneğini veriyorum size işte. Şu an savaşıyorlar, beni görmüyorlar. Burayı çok rahat bir şekilde inhibitörü alabilirim. Bana dönen var mı bakalım. Döndüler. Yok, dönmediler. Hemen buradan yarmaya devam ediyorum. Bir kule alırsam bile kar. Tamam. Hemen buradan kaçalım. Şimdi buradan direkt ejderhaya gideceğim. Ejderha var. İki ejderha daha aldıktan sonra ruhu ele geçireceğiz. Tamamdır. Evet, tabii. Karşıda sülük var. Adamlar direkt ejderhaya gelmiş benden dolayı bu arada. Neyse, ejderhayı aldık. Ölmemiz önemli değil. Ejderhaları almamız önemli. Evet. Bu adamlar buradan ittiriyor. Cassiopeia midden ittiriyor. Adamların ikisi botta zaten. Şu an iki kişi eksik olduklarından dolayı direkt burayı çok rahat bir şekilde bu inhibitörü kadar alabiliriz. Çok rahat. Burayı tutamazlar. Çünkü iki kişi eksikler. Biz buraya 4 kişi geldik. Bir kişi de midden ittiriyor bizi. Çok yanlış yapıyorlar o iki kişi bottan ittirmeleri. Adamların hatalarını bu şekilde değerlendirmemiz lazım. Şu kuleyi de aman aldık mı çok rahatlayacağız. Adamların savunmalarını kırmamız lazım tamamen. Hemen orada savaş için koşmuşlar. Bu minyonları buradan ittirip hemen oyunu kısadan kesmek istiyorum.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Adamlar orada savaşırken burada çok rahat bir şekilde oyunu bitiriyoruz. Evet, orman anlatıcı bu şekilde arkadaşlar. Umarım öğrenmişsinizdir, anlatabilmişimdir. Evet arkadaşlar, hasarlar da bu şekilde. İşte size bu levellerin almayı nasıl alacağımızı falan göstermeye çalıştım. Çok fazla savaş yapmadığımız için hasarımız fazla yok yani. Ama yine de çok kastık yani farm yaparak karşı ormanın jungle'ına girip onun farmını çalarak, yani karşı ormancıyı takip edip onun hata yaptığı yerde siz onu değerlendirmeniz gerekiyor. Yampiri savaşına girmeden önce karşı ormancıyla Hangi tarafa yakınsanız, mesela ejderha tarafına yakınsanız midle botun push şekline bakmanız lazım. Hangisi daha fazla ittirdiyse, yani eğer sizin kendi botlarınız çok fazla ittirdiyse Yampri'yi ejderha tarafında, yani bot tarafınıza doğru ittirerek kesmeniz lazım ki eğer bir ormancı baskını ya da bir başkası gelip size Yampri'yi almaya çalıştığı zaman bot lane size gelip yardım etsin. Ya da aynı şekilde diğer taraflar için de geçerli bu. Evet, anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım size yardımcı olmuştur. Beğendiyseniz, yardımcı olabildiysem kanala destek olmak için abone olup beğenebilirsiniz. İyi günler.
We welcome the